Zekiye Paşo, ne yazıyorsun?
Vallahi birkaç tane not vardı da onları almıştım, onlara bakıyorum. Bu şeyde Hannover Gibson'da ezan okundu yüksek sesle. Amerikalı Jennifer diye bir kız var. O da Ayetel Kürsü'yü okumuş. Donald Trump Hucurat 13. ayetle Fatiha'yı dinliyor efendi efendi. İspanya Endülüs'te yeniden ezanlar okumaya başlamış. İtalya'da namaza iştirak etmiş, görmüşsünüzdür internette. İsrail'de Yahudiler internetten Kur'an dinlemişler. Ya elin Hristiyanı, elin gavuru bunları efendi efendi yaparken, şu musibeti dualarla atlatmaya çalışırken, bizim o İzmir'deki dinsiz, imansız anladık, gavursunuz tamam. Ama gavur olunur da la kardeş, bu kadar mı namussuz gavur olunur? Bu kadar mı haysiyetsiz gavur olunur? Acık efendi gavur olun da o dedelerinizi denize döktük diye bu Türkiye Cumhuriyeti'ne bu kadar düşmanlık niye? Bura Türkiye Cumhuriyeti, Türk Müslüman Devleti. Hiç kendinizi öldürmeyin. Bak dedez bütün dünyayı çağırdı dua etmeye Papa Efendi. Doğru dedezin yanına. O kilisenin önünde durmuş tek kaşıkla herkesin ağzına şurup veren dedezin de gidin yanına şurubuzu için. Ondan sonra da kendi duası kendiniz yapın. Hadi Allah işinizi rast getirsin. Anlaşıldı. O sizi inşallah korona vura da biz de kurtaralım.